Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. 6 Türk'ü 4 kişilik infaz timi öldürdü değerli izleyenler. Boyunlar Suç Örgütü'nün alt grubu Daltonlar çetesine mensup 6 kişinin Yunanistan Atina'da pusuya düşürülerek öldürülmesiyle ilgili yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Yunan polisinin yaptığı araştırmalara göre 6 Türk, çetebaşı Barış Boyun'un bulunduğu İtalya'ya gitmek üzere FETÖ'den ihraç eski emniyet mensubu göçmen kaçakçısı 32 yaşındaki Süleyman Dalgıç'la anlaştı. Silahsız olan ve Dalgıç'ın evden çıkın mesajı üzerine yola çıkan 6 çete üyesi, önlerinde Dalgıç'ın kullandığı aracı takip ediyordu. Dalgıç'ın aracı çıkmaz sokağa sokması üzerine 6 kişilik ekip arkalarından kendilerini takip eden 4 kişilik infaz timinin kurşunlarının hedefi oldu. Katliam noktasında bulunan kovanlar ve mermilerde yapılan balistik inceleme sonucu ikisinin tabanca olduğu 4 ayrı silahla ateş edildiği ortaya çıktı. Yunan polisi, gerçekleşen kanlı infazdan bir saat sonra Dalgıç'ı saat 21'de Midilli Adası'na götürecek olan biletin Türkiye'den olduğunu saptadı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.